Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sayfa yirmi üç, cüz iki, Bakara suresi. Son üç satır arkadaşlar. Burada kalmıştık. Küfferun. Arkadaşlar iki ötrenin görevi kalın harfleri un, ince harfleri ün sesine çeviriyor. Burada meddi tabi var, uzatıyoruz. Küfferun. Ülaike. Meddi tabi, meddi muttasıl var burada. Met işaretini gördük mü dört saniye, dört, dört elif miktarı uzatmamız gerekiyor. Toparlıyorum. Küfferun ulaike. Siz okuyun. Aleyhim. Ayı sıkalım gırtlağımızın aşağısını kasarak. Aleyhim. L'yi ayın harfine sert bir şekilde bağlayalım. La. Gırtlağımızın aşağısını kasarak. La. Ne tullahi. Allah isminden önceki harf üstünlü ve türeli olursa Allah ismi la diye okunuyor. İnce okunmaz. Yani tüllahi denilmez. Tüllahi. Bu bir kuraldır. Toparlıyorum. Aleyhim la'netullahi. Evet, okuyalım. Veyleye bağlıyoruz. Vel melaiketi. dört elif dört saniye uzatıyoruz. Met gelmiş. Met işareti var burada. Metni muttasıl. Vel melaiketi ven nasi. Şeddeli nunların ve şeddeli mimlerin tümünde bir buçuk saniye, bir buçuk elif tutma var. Dikkat edin, tutuyorum. Ven nasi. Sonra meddi tabi yaptım. Burada uzatma harfi var. Vel melaiketi ven nasi. Evet, siz okuyun. Ecma'in. Ayet son olduğu için meddi arız yaparak duruyoruz. Burada da arkadaşlar kalkale var. Ec. Kalkaleyi yapmasak ec, ç gibi çıkar. Kur'an-ı Kerim'de ç harfi yok. Harfi oynatmamız gerekiyor. Ecma'in. Evet, siz, siz okuyun.
Halidine Ha'yı uzattık. Meddi tabi var. Di'yi uzattık. Meddi tabi var. Hareketsiz ye gelmiş. Fihe Fi de uzatıyoruz. Meddi tabi var. Hey de uzatıyoruz. Meddi tabi var. Harfi metten hareketsiz elif. Harfi metten hareketsiz ye. Toparlıyorum. Halidine fihe. Evet, okuyalım. La yu hayfe şeddeliyoruz. Haffe fü. La yu haffe fü. Okuyalım. Aynaya bağlıyoruz. İzhar var burada. An hümül azabü. Z'yi uzatıyoruz. Peltek Z'yi. Harf metten harekesi elif gelmiş. Meddi tabi var. An hümül azabü. Okuyalım. Ve la hüm. L'yi uzatıyoruz. Meddi tabi var. Yunzarun. Zarun. Ayet sonu burası. Medde arız yaparak duruyoruz. Cezimli nundan sonra za harfi geldiği için peltek za. İhfa var burada da. Ve la hum yunzarun. Okuyalım. Ve ilahüküm. L'yi uzatıyoruz arkadaşlar. Asar var. İlahüvve hüvve. Burada da iki ötreden sonra ve harfi geldiği için ne yapıyoruz? Meddi idgamı ma'al gunne yapıyoruz. Hünveyi hüvve yapıyoruz. Ve ilahüküm ilahüve. Ve'yi de uzatıyoruz tabi bu arada. Meddi tabi var. Okuyalım. Hidün normalde okunuşu. Hidün iki ötrenin görevi neydi? Kalın harfleri un, ince harfleri ün sesine çeviriyor. Yalnız iki ötrenin üstünde cim duracağı bize dur diyor. İki ötre cezime dönüşecek. Hid diye duracağız. İki ötre ne oldu? Cezime dönüştü. Vahid kalkale yaparak duruyoruz. Okuyalım.
Burada da L'yi dört elif uzatıyoruz. Metni munfasıl var. Met işaretini gördük mü dört saniye uzatacağız arkadaşlar. La ilahe asar var. L'yi uzatıyoruz. İlahe İlle burada da metni tabi var. Harf metten hareket elif. L'yi uzatıyoruz. La ilahe illa okuyalım. Hüver rahme. Dikkat edin. Ve'yi ra'ya bağladım. Ver, ra'yı da haya bağladım. Rah. Ver, rah. Hüver rahme nürrahim. M'yi uzatıyoruz. Asar var. Nü'yü de ra'ya şedde diyoruz. Toparlıyorum. Hüver rahmenür rahim. Evet, okuyalım. Sadakallahul azim. Sayfanın sonuna geldik arkadaşlar. Nasip olursa yirmi dördüncü sayfadan sonra devam edeceğiz.